Hay ananı abi dur abi Hay bacanın topunu sülalenin Oh my god man is kurabiye nam nam abi, abi. ya kafanızı seveyim ben sizin ya bir şekilde iki kurabiyi de çıkaramadınız hadi güzel gidiyorum abi ben soruyorum bunu bak memleketine geri dönmeden gitti ya hehehe <laughs> yapıyorum ve ananı Hay seviyim. Sanırım kaybettim. A abi. Bu kurabiyedeki <laughs> şekil senin götüne girecek abi. Ya he he aga aynen. Ne diyor oğlum o? Lan oğlum lan. Son ilk bir misin oğlum sen? Nerede lan o? Buradayım lan yaprağım. <laughs> Boom. <gülüyor> Şimdi kimin götüne girdi ha? Bro ben hackerım. Ananı Benim babam da senin ananı seviyordu. Hadi kadar ateş ateş. Of man. Of. Çok iyi oynadım ya abi ben de Eyvallah bize kurtardın önce. Eyvallah teşekkür ederim maalesef Sıfır, sıfır lan oy hmm. Düşük insan Fazla para <laughs> <laughs> Amına köç. Ne güzel patladı be. <gülüyor> ne? <laughs> Nada müdür. ya. Korkak mısın oğlum? Sen gel bir vs bir atak. O başher dolantım burada. He he ya he he aga aynen. Oğlum yok sırasım geldi be. Başlıyorum. Burada işte. Burada işte. Al al. Burada işte. Al al al. Al al al. Al al al. Al al al. Burada işte. Al al al. Ne oldu lan? Demek korktun mu? Nerede? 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 Lovely boy and Burada işte. Burada işte. Al, al. Burada işte. Al, al. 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 Burada işte. Zavallı şey.